Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Samsung Galaxy M31'in kutu açılışını yapacağız. Gördüğünüz gibi kutu hiç açılmamış. Evet, şimdi açıyoruz. Büyük bir kutu da geldi. Büyük ihtimal bu kutunun içinde kendi orijinal kutusu çıkacak. Samsung'un kendi kutusu gördüğünüz gibi. Nereden nasıl açılıyor? Evet arkadaşlar, büyük kutunun içinden evet, kendi orijinal kutumuz çıktı. Evet, Samsung Galaxy M31'imizin kutusu. M serisi arkadaşlar son zamanlarda dünya üzerinde çok satılanlar arasına girmek üzere. Hatta girmiş de diyebiliriz yani. Piyasaya Türkiye'de Şubat ayında girdi. Evet, şimdi kutunun açılışına başlayabiliriz. Basit bir kutusu var. Yani önemli olan tabii ki telefonun özellikleri, kutusu değil arkadaşlar. İlk önce güvenlik bantlarını kesiyoruz. Evet, karşımıza Samsung yazılı bir kutuyla karşılıyor bizi. Evet, telefonumuz burada. Hemen kutunun içinde ne var ona bakalım ilk önce. Hızlı başlangıç kılavuzu ve garanti belgesi arkadaşlar. Evet, telefonumuzu çıkartalım. Telefonumuzu sonra inceleyeceğiz. İlk önce kutunun içinde neler var onları görmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, bir adet Samsung'un hızlı şarj aleti. Evet, bir tane kulaklık. Nasıl bir kulaklıkmış hemen bakmak istiyorum.
Evet. Samsung'un standart kulaklığı arkadaşlar. Hani sırf göndermemek için göndermişler ama olsun, bunu göndermeyenler de var. Çoğu şirket artık kulaklık göndermiyor. Gene kullan, idare eder arkadaşlar. Evet, burada C tipi şarj aletimiz var. Şarj aletimizin USB kablosu C tipi arkadaşlar. Yani son zamanlarda üretilen büyük olan uçlardan. Kablosu biraz bana kısa geldi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Evet, iğnemiz burada arkadaşlar. Burada sim kartın iğnesi var. Onu çıkartmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, telefonumuzu görelim. Ayrıca arkadaşlar tabii ki Samsung'da telefonun kutusunun içinden kılıf ve ekran koruyucu çıkmıyor. Çıksa tabii çok güzel olurdu ama maalesef Samsung'da çıkmıyor. Çoğu telefonda çıksa bile ekran koruyucusu ve silikon kılıf çıkmıyor. Şöyle bir telefonumuzu görelim arkadaşlar. Samsung Galaxy M31. Telefon gerçekten ağır ağır arkadaşlar. Arkadaşlar telefonumuzun 6 GB RAM'i var. 128 GB hafızası var. 64 megapikselde ana kameramız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamera dizaynı çok güzel. Dörtlü, dikdörtgen bir şekilde yapmışlar. Kameralarımızı sayacak olursak 64 megapiksel ana kameramız var. 8 megapiksel geniş açılı kameramız var. 5 megapikselde makro kameramız var. Ve son olarak da 5 megapiksel derinlik algılayıcı kameramız var arkadaşlar. Güzel. Telefonumuz gayet ağır. Güzel. Yani insanın eline yakışıyor arkadaşlar. Arkası plastik ama sanki böyle bana çok parmak izi bırakıyor gibi geldi. Ama zaten tabi kılıfsız kullanmayın arkadaşlar kesinlikle. Sağ tarafta tuş kilidi açışımız ve onun üstünde ses yükseltici ve kapatıcısı. Altında kulaklık mic girişi standart olanlardan ve şarj aleti girişi geniş olanlardan C tipi ve hoparlörü bulunuyor. Mikrofon girişi de bu tarafta arkadaşlar.
Arkadaşlar, telefonumuzun en önemli özelliği 6000 mAh olması. Yani benim de tercih nedenim bu arkadaşlar. Sürekli şarj sorunu yaşıyordum. Yaşamamak için böyle bir şey tercih ettim. Telefonun özellikleri de çok iyi arkadaşlar. 6 GB RAM'i var. 128 GB hafızası var. Ondan sonra 64 megapiksel ana kamerası var. Hani standartların bence ortasında, çok yüksek de değil, çok düşük de değil ama hani sürekli oyun oynayan birisinin karşılamasa da standart bir kullanıcıyı tatmin eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuz böyle. Tabii ki ben bunu ilk önce şarja taktıktan sonra sonradan iç inceleme videosunu atacağım. Şimdi sadece kutu açılışını yaptık arkadaşlar. Evet, telefonumuzdan koruyucu kılıf çıkmadı. Ve kılıf çıkmadığı için ben bunu önceden bildiğim için internetten bunu sipariş etmiştim arkadaşlar. Şimdi onu beraber takacağız. Şunları kaldıralım ilk önce. Evet arkadaşlar. Kargom gördüğünüz gibi onu da ilk defa açıyorum sizinle beraber. Evet arkadaşlar, gayet güzel yüzüklü bir kılıf. Yüzüklü kılıf tercih etmemin nedeni şu sürekli hani film izliyor olmam. Hani böyle yaptığım durması. Yani bunu da takacağız arkadaşlar. İlk önce ama jelatinimizi taktıktan sonra. Arkadaşlar, ekran koruyucusunu nano olarak tercih ettim. Çünkü bu da kırılmaz ekran ama o damperli olan ekranlar daha kalın olduğu için, telefonumuz zaten 6000 mAh olduğu için geniş bir bataryaya sahip, telefonumuz kalın. Daha da çirkin ve kalın gözükmesini istemediğimiz için ince nano fiber nano olan ekran koruyucusunu tercih ettim arkadaşlar. Şimdi hep beraber takacağız. Yani onu da öğrenmiş olacağız. Evet arkadaşlar, içinden bir bezi çıkıyor.
Ve ekranımız çıkıyor arkadaşlar. İçine bakıyoruz. Başka bir şey yok. Atabiliriz. Arkadaşlar öncelikle bir yazan kağıdı açıyoruz. İçinden çıkan bezle şöyle bir tozunu alalım. Önce içinden çıkan bezle telefonumuzu siliyoruz. Kesinlikle leke bırakmaması lazım arkadaşlar. Leke bırakmamanız lazım. Yoksa sonradan izler kalır ve sıkıntı olur. Evet, telefonumuzu güzelce siliyoruz. Islak mendil ya da ıslak mendille de silebilirsiniz. Sonra kolonyayla da silebilirsiniz. Sonra tabii kuru mendille sileceğiz. Şimdi 2 numaralı bezle siliyoruz arkadaşlar. 2 numaralı bez kuru bez arkadaşlar. Kesinlikle üstünde toz kalmayacak şekilde siliyoruz. Şöyle inceleyelim. Evet arkadaşlar, silme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar koruyucu ekrana baktığımızda burada 1 yazıyor. Burada da 2 yazıyor. Biz ilk önce 1 numarayı sökeceğiz arkadaşlar. 1 numara altta kalacak şekilde olacak. Evet, maalesef tam sökemedik. Elimizle sökeceğiz artık. Bunu atalım arkadaşlar. Üstüne 2-3 tane toz yapıştı. Onları almamız lazım. Arkadaşlar ilk önce orta kısmı takıyoruz. Kameranın olan hani güzel bir şekilde ayarlamak için. Onu çok güzel ayarlamalıyız.
Şöyle elips şekilde bükerek ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, bırakıyoruz. O kendi kendine görüyorsunuz şu an kapanıyor. Biraz bekleyelim. Evet, şimdi parmağımızla destek vererek ittiriyoruz arkadaşlar. Bazı kabarcıklar oluştu. Onları çıkartmamız lazım. Kabarcıkları ala ala yapıştıracağım. Bu arada ben de ilk defa takıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz acemilik çekiyorum. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi 2 numaralı jelatini çıkartıyoruz. Evet, ekran koruyucumuz takılmış durumda. Biraz kabarcıklar kaldı ama ben onları videodan sonra ayarlayacağım. Şu an video çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, kılıfımızı da takalım. Evet, yüzüklü bir kılıf gayet güzel yakıştı. Kırmızı yüzüklüyü seçtim. Siyahı kalmamıştı ve mavisi vardı. Kırmızısı daha hoşuma gitti. Mavinin yakışmayacağını düşündüm. Hani gayet güzel arkadaşlar. Böyle televizyon, film izlerken böyle tutabilirsiniz. Sürekli bir şey aramanıza gerek yok.
Evet arkadaşlar, benim yapmak istediğim sadece kutu açılışıydı ve ekran kılıfıyla jelatini takmaktı. Detaylı incelemesini telefonumu şarja taktıktan sonra ve kendim biraz kullandıktan sonra, öğrendikten sonra yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar.